Selam arkadaşlar. Bugün nefis zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Buzdolabında da bir borcamda ağzı kapaklı olarak soğuttum. Ve şu an tam istediğim kıvama da geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yapraklarım çok büyük çıkmadı ama yine de sardım ben. Harika olmuş. Gerçekten efsane olmuş. Videoya başlamadan önce beğenmeyi, yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Yapımı da çok kolay. Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, yarım kilo salamura yaprağım var. Bunu e, dört defa bu şekilde durulayacağım. Bakın yaprağı şöyle aldığım zaman, e, çünkü tuzlu olduğu için bu tuzunun da gitmesi gerekiyor. Bakın sapsarı bir su. Şimdi tekrardan koyuyorum. dört defa suda biraz bekletip bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Tuzunun da iyice çıkmasını istiyorum. E, çünkü salamura yapraklar bildiğiniz gibi tuzlu oluyor. Tuzunun iyice gitmesi için dört defa bu şekilde bir derin kabın içerisine koyun. E, bekledikten sonra suyunu dökün. E, tuzu iyice gitsin. Normal yaprak haşlarsanız da zaten onun haşlama ve hazırlama tarifini bundan önceki zeytinyağlı yaprak sarması tarifimde de vermiştim. Bu yıkama işlemini de e, bilmeyenler için e, kısaca göstermek istedim. Yaprak nasıl yıkanır diye merak edenleriniz varsa. Ben şimdi bunu dört defa güzelce yıkayıp ayıracağım. Arkadaşlar yapraklarımı süzdüm. Şimdi yapraklarımı biraz da ayırarak tencereme de diziyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar yapraklarımı tek tek e, olmasa da yani bütün olarak açtım. E, tencereme de bu şekilde aldım, dizdim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar suyumu üzerine döküyorum. Bir dört dakika boyunca kaynar suda e, haşlanmasını bekleyeceğim. Bu hem sararken size kolaylık sağlayacak, hem yapraklarınız e, iyice yumuşayacak. Bir dört dakika e, haşlamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Sürede tutabilirsiniz. Yani üç dört dakika yeterli oluyor çünkü. Evet, kaynar suyumu koydum. Bir dört dakika kadar yapraklarımın haşlanmasını bekleyeceğim. Bu daha yumuşak hale getirecek yaprakları, hem de sararken büyük bir kolaylık olacak.
Harcımı da hazırlıyorum arkadaşlar. iki su bardağı pirincimi nişastası e, gitsin diye yıkıyorum. Bu dördüncü yıkayışımdı. Böyle bilmeyenler varsa ya da yemek yapmaya yeni başlayanlar, onlara göstermek amacıyla burayı da gösteriyorum. Şimdi iki adet e, soğanımı da arkadaşlar rendeliyorum. Şimdi arkadaşlar iç harcı için üç adet de domatesimi rendeliyorum. Domates çünkü çok büyük ve çok güzel bir lezzet de veriyor. Arkadaşlar iç harcımı da hazırlamaya başlıyorum. Tenceremi birazcık ısıttım. Bir su bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Yağım birazcık ısındıktan sonra da iki adet soğanım ve dört diş sarımsağımı rendeledim. İçerisine koyuyorum. Şimdi soğanlarım pembeleşene kadar bunu güzelce kavuracağız. Böyle videoyu durdurmadan böyle aşama aşama giderseniz arkadaşlar, yani atlamadan, gerekirse durdura durdura gidin ama böyle aşama aşama videoyu atlamadan giderseniz gerçekten evde çok lezzetli, kolay ve pratik bir şekilde zeytinyağlı yaprak sarması yiyeceksiniz. Yaz ayında en güzel yiyeceklerden bir tanesi, buzdolaplarımızdan eksik olmuyor. Şimdi soğanlarım biraz pembeleşti. Şimdi pirincimi de içine ilave ediyorum. Şimdi bunu da güzelce kavuracağız. Biraz kavrulmasını bekleyeceğiz pirinçlerimizin de. Arkadaşlar pirinçlerimi güzelce kavurdum. Şimdi üç adet de domates rendesini içerisine ilave ediyorum. Yine şöyle biraz kavuruyorum. Ben domatesli çok seviyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı yaprak sarmasında çok yakıştırıyorum. O yüzden üç adet koydum. Bazı ölçüleri yani damak tadınıza göre daha az ya da daha çok da koyabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Şimdi bunu da biraz kavurduktan sonra arkadaşlar kuş üzümü de ilave ediyorum. Bir paket kadar koydum. Tabi dediğim gibi yine siz e, daha az da koyabilirsiniz. Öncesinde fıstık da ilave edebilirsiniz. Yani ilk aşamada fıstık da koyup önce fıstığı da kavurup ondan sonra da başlayabilirsiniz.
Ama kuş üzümü gerçekten çok güzel oluyor. Ben o yüzden bir paket koyuyorum. Şimdi baharatları da ilave ediyorum arkadaşlar. E, kimyon, e, pul biber, tuz, karabiber ilave ediyorum. Ölçülerini zaten açıklamada da yazarım. Gerçi yine söyleyeyim. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz koydum. E, bir buçuk e, çay kaşığı kimyon koydum. Bir buçuk çay kaşığı da e, karabiber. Bir buçuk çay kaşığı da pul biber ilave ettim. Şimdi e, dört çay kaşığı nane ilave ediyorum. Yani iki tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. beş çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Şeker ölçüsüne yine bakarsınız tabii. Hani malzemeyi bitirdikten sonra lezzetini en son iç harcında da damak tadınıza göre de kontrol edebilirsiniz. Bu e, baharat e, ölçülerini zaten ben yazacağım. Açıklama kısmında okuyabileceksiniz. Yarım da limon suyunu ilave ediyorum. İç harcımı güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel gözüküyor. Daha önce de defalarca yaptığımız bir tarif. Her yaz inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı da sıcak su ilave ettim. Ocağımın altını iyice kısıyorum. Şimdi arkadaşlar ocağımın altını iyice kıstım. E, kapağımı da kapatacağım. Kısık ateşte e, pişmesini bekleyeceğiz. Çünkü pirinçler e, çok diri kalsın istemiyorum. Yumuşasın iyice istiyorum. E, kapağımı kapattım. Kısık ateşte suyunu da çekmesini bekleyeceğiz. Koymuş olduğumuz. Arkadaşlar örnek olsun diye iki adet yaprakta ben saracağım. Şöyle iç malzemesini içine koyduktan sonra şu şekilde katlıyorum. Bu yaprak mesela bayağı bir ufak. Ona rağmen şöyle işte bu bir tanesi. Daha büyük tabi yaprak bulabilirseniz çok daha iyi olur. Öbürünü de şöyle iki taraftan katlıyorum. Yine şu şekilde. Bunu da yaptım arkadaşlar. Gayet kolay ve pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Size. Şimdi gördüğünüz gibi yapraklarımı iyice açtım. Saplarını da kopardım. İçerisine gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar iç harçtan koydum. Daha sonra iki şekilde de sarıyorum ben. Bir tanesi böyle her iki yanları da şu şekilde kıvırabilirsiniz. Bakın. Kıvırdıktan sonra da şu dip kısmı en ileriye alıp şu şekilde de çok fazla bastırmadan da hafif de bastırarak sarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel.
Bir de şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir yaprağı bu şekilde atıp, diğerini bu şekilde atıp, çok hafif şöyle bırakmadan yanlardan böyle sigara böreği gibi içeriye kıvırabildiğiniz kadar kıvırın. Bakın şöyle yine yanları kıvırıyorum ki hani içeriye doğru gelmesin. İşte bu. Gayet kolay. Evde erkekler de yapabilir bu sarmaları. Ee, öğrenci kardeşlerimiz de yapabilir. Yeni yemek yapmaya başlayanlar da yapabilir. Gördüğünüz gibi iki tane de örnek olsun dedim. Gerisini ben şimdi bitireceğim. Yapraklarımızı sardık. Şimdi pişirme aşamasına geldik. Çok az bir şey. Şöyle yarım çay kaşığından daha az tuz ilave ettim. Şöyle limon halkalarımı da üzerine diziyorum. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğim üzerine. Şöyle zeytinyağımı gezdiriyorum. Yani yarım çay bardağı kadar ilave etseniz yeterli olacaktır. Bir de sıcak suyum var. Yapraklarımın en üst katına gelecek kadar, yani çok hafif üstünü aşacak kadar sıcak suyumu da içerisine koyuyorum. Sıcak suyu da koyduktan sonra şöyle tencerenizi arkadaşlar su aralara da girsin diye hafif sallarsanız bu şekilde. Evet. En üst katına gelecek kadar koydum. İster tencere kapağı koyun, isterseniz benim gibi böyle üzerine bir büyük tabak da koyabilirsiniz. Kapağı da kapatıyorum. Kısık ateşte pirinçler yumuşayana kadar çatalla da kontrol ederseniz pişmiş olacak. Arkadaşlar zeytinyağlı yaprak sarmalarımız hazır. Dün piştikten sonra ocaktan hemen farklı bir ocağa aldım. Biraz ılıdıktan sonra da bir kapaklı bir borcama koydum. E, buzdolabına koydum ve dinlendirdim. Tencerenin içinden aldım yani. Çünkü tencerenin içerisinde biraz su kalırsa e, bunu kötü bir hale getirmesin diye. E, pişirirken de mutlaka altına yaprak serin. Bu arada onu söylememişim çünkü. E, pişirirken mutlaka altına da yaprak serin. Her ihtimale karşı. Allah'a şükür bizimki gene güzel pişti. Bir de tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Harika olmuş. Enfes olmuş arkadaşlar. Mükemmel. Gerçekten çok güzel olmuş. Elimize sağlık. Vallahi çok beğendim. Ee, soğuyunca da daha çok lezzet katıyor bence. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, yukarıdan beni de takip etmeyi unutmayın. Her gün saat on ikide yeni yemek tarifleriyle görüşmek üzere. Afiyet olsun.